Hoş geldin.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yap-
Kimse boş durmaz köy yerinde. Öyle bizim burada.
Böyle bugünlere bırakır mıydınız normalde, bu defa mı böyle gecikti mi?
Ee, yok, bu zamanlara
Bu sefer biraz gecikti.
Gecikti mi?
kadar sürüyor hasat
Ha.
Bu sefer biraz geçti bu sene.
zamanımız.
Ha, hı hı.
Bu sene gecikti biraz.
Daha da gecikse ama yağışlar falan başlasa iyi olmayacak değil mi?
Dona koymamak lazım valim bunu.
Sağ olun, sağ olun.
Vallahi bir yetmişsin
Ya
Sağ olun.
yardım et.
sağ ol. Pek de öyle çok becerikli olduğumu söyleyemem gerçi ama.
Hoş geldiniz.
Biz yardım ederiz.
Tamam tamam. Ne yapıyorsunuz?
Yaparsınız, yaparsınız siz.
Saat saat kaçtan beri çalışıyorsunuz?
Sonra amcam ben de elini
Vallahi
Sabahtan.
falan şey
sabahtan beri.
Sekizden
kesmeyeyim, bir şey olmaz.
Maşallah maşallah.
çalışın.
Tamam.
Ama yüzünüz gülüyor.
<laughs>
Maşallah.
Siz gelince
Ben
<laughs> Birlikte olunca
gülüyor. Siz geldiniz bak ne güzel
ben
sağ olun.
tarlamıza şenlik
makine ettim.
Sağ olun, sağ olun.
verdiniz.
Allah razı olsun.
Aynen.
Allah nasıl yapacağız?
Siz de hadi.
Haydi, hadi.
Toplayıyoruz vallahi kovaları.
Hadi ver.
Hadi gelin gidelim.
Beraber toplayalım.
Ver bakayım bir tane.
Geçelim.
Kova mı vereceksin?
Tamam.
Ne vereceksin? Hadi ver.
Evet, kova vereceğiz.
Hadi. <laughs> Canlarım benim, kıyamıyorlar bana.
Ay canım benim.
Ben seni ben seni dinlemeyi düşünmüyorum.
Ellik geldi ya.
Ben onları dinleyeceğim.
Ya biz yaparız yani.
<laughs>
Biz depoya koyduğumuz için böyle yapıyoruz.
Hiç.
Toprak besliyor onları.
El köyümüzde ne güzel verdiniz.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Ben size iş yaptırmam böyle ama sizi lafa tutabilirim. <laughs> Hadi.
Ne yapalım biz de böyle sizinle sohbet etmek daha güzel.
Evet, hadi o zaman.
Hocam uğraşma toprağına.
Hocam toprağına uğraşma.
Uğraşma.
Bak toprağına hiç şey uğraşma. Şöyle alın.
Öyle.
Hayır valim.
Dayı var asla bu depoya gidiyor. Şimdi piyasa malı öyle yapılır.
Bu depoya bile toprak.
Ben de doldurdum yani bakın. Böyle alttaki birileri de traktör öğrenmeye çalışıyor galiba.
Evet. Millet de kötüleyen yer.
Bugün sanki biraz. <laughs>
Çekiyoruz efendim. Sağ olun.
Tamam mı? Sonra toplamadı demeyin bak, tamam. Kuma geleceksiniz.
İnşallah ama.
<laughs>
Biz de bizi unutma.
Evet, afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Yiyin.
Sağ olun. Hadi teşekkür ederim. Oo, orada soyulmuş mu var? O kadar da hazırladıydım kendime, alsan ya bari.
O daha iyi.
Tuzladım bak.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz? Zor muymuş?
Evet, gerçekten sabah çok erken saatlerde başlıyor hanımlarımız. Arkada da gördüğünüz gibi hanımları e, ta sabahın erken saatlerinden işte bu saatlere kadar tarlalarda patates dökümü e, yapıyorlar, hasatla uğraşıyorlar. Tabii bizim bölgemizin patatesi de çok kıymetli. E, renginden dolayı, lezzetinden dolayı çok özel bir e, patates e, yetiştiriyoruz. E, onun için bu bölgenin patatesinin e, tabii Türkiye'de e, üçüncü sıradayız biz. E, çok daha iyi e, durumlara da geleceğiz tabii. Bu onu gösteriyor. Çünkü çok bereketli, çok verimli topraklar. E, aynı zamanda e, tabii bu yıl çok da rekolte de iyi maşallah. E, çiftçimizin, köylümüzün yüzü gülüyor bu anlamda.
Saat sekizde,
Sabah sekizde iyi çıkıyoruz evden. Sekiz buçukta işbaşı yapıyoruz. Saat akşam altıda iş paydosu yapıyoruz.
altı buçukta çıkıyor.
Yövmiyemiz yüz elli T L.